Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Dersi izleyene hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Benzerliğe devam ediyoruz. Geliştirici test ikiyi çözeceğiz. Birinci soru gelsin. A C uzunluğu üç, A B uzunluğu dört, D B uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş. Ve iki tane açımız birbirine eşit. Açıortay. Şunlara alfa diyelim. Bir de Pisagor yaparsak burası özel üçgen üç, dört, beş olacak. Şimdi biz şuradan açıortay kolu üzerinden açıortay koluna dik inersek, şimdi bu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olacak. Burası da üçe eşit. Şurası da dört santim. Şimdi biz burada D B uzunluğunu bulacaktık. Burada şundan faydalanabiliriz. Dikten dik inilmiş arkadaşlar. Şuraya da x dersek. Öklit bağıntısı yaparsak üçün karesi eşit olacak dört çarpı x'e. Buradan dokuz bölü dört olarak bulunur x değeri. D B uzunluğu ise dokuz bölü dört artı dörtten on altı artı dokuzdan yirmi beş bölü dört olarak bulunur. Doğru yanıtımız Edirne'dir. İkinci sorumuz şu şekilde. A B C üçgeninde iki tane açı birbirine eşit. A E uzunluğumuz iki, E B uzunluğu dört, B D uzunluğu üç. D C uzunluğumuz kaç santimdir? Şu eşit olan açılar alfa, şu ortak açıya da beta dersek. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Şu açıda teta olsun. Şurası da teta olacaktır. Şimdi biz burada D C uzunluğu, yani şuraya x diyelim. Bunu bulmaya çalışacağız. Teta'nın karşısında arkadaşlar küçük üçgende dört var. Büyük üçgende ise x artı üç. Küçük üçgende alfanın karşısında üç var. Büyük üçgende alfanın karşısında altı var. O zaman dikkat ederseniz burada bire iki oranı var. İçler dışlar çarpımı yapılırsa sekiz eşittir x artı üçe. X de buradan beş santim çıkacaktır. Doğru yanıtımız Bursa'dır. A B C üçgeninde üç tane açı birbirine eşit. A B uzunluğu sekiz, A C uzunluğu altı, T P uzunluğu ikiye eşit. T R uzunluğumuz kaç santimdir? Şuradaki uzunluğa x dersek. Ve şu eşit olan açılara da alfa alfa dersek arkadaşlar.
Şimdi şurada şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi şurası beta olsun. İki iç açı bir dış açıya eşit olacağından şurası da alfa artı beta'ya eşit. Şimdi şuradaki açıya ise e, teta diyelim. Şurası da alfa artı teta'ya eşit. Şuradaki açımız ise e, m olsun. Şurası da alfa artı m olacaktır. Şimdi küçük üçgende alfa artı m'nin karşısında iki var. Büyük üçgende ise alfa artı m'nin karşısında sekiz var. Şimdi burada e, bize x uzunluğu sorulduğundan dolayı alfa artı teta'nın karşısında x var. Büyük üçgende alfa artı teta'nın karşısında altı var. Sadeleştirirsek bu oran bire dörttü. Buradan dört x eşittir altı. Her tarafı dörde böldüğümüzde altı bölü dört sadeleşirse üç bölü iki olarak bulunur. Doğru yanıtımız Edirne'dir. Son sorumuz A B C üçgeninde A B uzunluğu A C uzunluğuna eşit. A D uzunluğu da D C uzunluğuna eşit ve dört santim. B D uzunluğumuz beş olduğuna göre A C uzunluğumuz kaç santimdir? Şimdi burada şunu yapalım arkadaşlar. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı ben şimdi şu A noktasından B C uzunluğuna bir dik inersem burada kenarı ortadan ikiye böleceğiz. Toplam uzunluğumuz dokuzdu. ikiye böldüğümüzde dört buçuk dört buçuk olacak. O zaman şuraya bir bir bölü iki santim kalacaktır. Şurası ise arkadaşlar dört buçuk yani dokuz bölü ikiye eşit. Şimdi şurada Pisagor yaparsak şuraya M diyelim. on altı eşittir bir bölü ikinin karesi bir bölü dört artı m kareye. Buradan da on altıdan bir bölü dört çıkarsa m kare eşit olacak. altmış üç bölü dörttür m kare değeri. Şimdi aradığımız A C uzunluğuna ise x dersek büyük üçgende Pisagor yaparsak şuradaki üçgende Pisagor yapıyoruz. X'in karesi eşittir m'nin karesi artı dokuz bölü ikinin karesi ise seksen bir bölü dörde eşit. X kare eşittir m'nin karesi altmış üç bölü dörttü artı seksen bir bölü dört. Toparlarsak burayı yüz kırk dört bölü dört olacak. Buradan x kare eşittir otuz altı olur. X de buradan altı olarak bulunmuş olur. Doğru yanıtımız Denizli'dir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.